Şurası herhalde saklanma bölgesi.
Aynen.
Gel gel. Aa, buradan geçelim gel. Ananı sikeyim.
Ayrılak mı?
Yok kanka, bence ayrılmayalım. Zaten bizi bir şey ayıracak gibime geliyor. Oo!
Yağız gel, saklanma yeri var.
Saklanmaya da gir. Nasıl eğileceğim?
C. A.
CTRL CTRL. Gerizekalı.
Orospu çocuğu geliyor.
Sessiz ol, sessiz ol.
Önümüzdeyim.
Aptal, sessiz olsana. Oo! Akıl sağlığı kritik diyor. Badem suyu al diyor. Badem suyu ne orospu?
Yağız sen yamuldun kanka, sana ne oldu amına?
Sesim geliyor mu?
Geliyor da senin de elin ayağın yamuldu.
<laughs> Dur dur. Orospu çocuğu ne yaptı?
Sana bandaj mı getirmem lazım?
Aa, badem suyu diyor, badem. Ya yardım et, yardım et.
Kanka.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım.
Ayrılmak iyi fikir değildi galiba. Öldüm ya senin amın. Asansöre geri dön. Dönüyorum. Asansör nerede? Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Aa, biz tekrardan buraya geldik. Abi ilk kademede bu kadar zorlandıysak. Sen suçlusun. Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden.
Senin yüzünden. Senin yüzünden abi.
Oğlum senin yüzünden oldu.
Senin yüzünden.
Senin lan, senin lan, senin.
Senin yüzünden. Boş ver gel gel.
<laughs> Gittikçe zorlaşıyor.
Ha, tuzağa yakalanmış. Smiler ne tuzağa yakalanmış Smiler?
Düşerken herhalde.
Kanka Smiler öyle bir şey değil ki.
Ne bileyim oğlum.
Böyle gülümseyen bir yüz var sadece karanlıkta o.
Windows Shift S. Ananı sikeyim. Böyle olacağını hiç hesaplamamışım. S'ye basınca geri gittim. <laughs> Çok bu badem suyu.
Lan sen nasıl koşarken yapıyorsun?
İkiye basıyorsun. Uhu. <laughs> Şşt dedi bir şey. Aa buldum. Sıvayı da buldum.
Kaydettin mi? Ananı sikeyim. Ah. Son salise. Ananı sikeyim. Ya gerçekten. <laughs> Dur dur.
Lingangu.
Bu yaya basılı tutmamız lazım bak. Bayağı uzun sürüyor bu. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Allah.
Amına oğlu geldi. Her birisinde bir elektrik gidiyor galiba. Evet. Ananı sikerim. Abi tam elektrikler kesikken duvarı arkama alacağım. Tamam güzel. Amına koyarım seni ha. Ve hadi. Aha bir tane daha çıkışı buldum işte bu. Elektrik istasyonuna her katına erişim sağlayın. Yürüyüş yoluna gücü geri getirin.